Oğlum zıplayacak belli.
Abi devam.
Karşı taraf biraz mele fazla kalabalıklar.
Abi okçular üç parti falan üstüne gelince böyle Z'ye tuttuğunu tırık indiriyorlar.
Kardeş bu ben, ben buna artı A C atıyor. Bana artı A C istiyor.
Anladım.
Kusura bakma abi, toplu geldi sandım ben.
Sesim nasıl, iyi geliyor mu yoksa biraz boğuk mu geliyor?
Biraz içeriden geliyor ama iyi yine yani. Önüme torment açtım. Gelişine vurun abi. Kim varsa. Billediğim süperli.
on geldi.
Billediğim süperli. Sol tarafta on aldım.
Kür geldi. Oyna bir dokuz yüz altmış aldık.
Billediğim D B'li. Billeme gitti ya.
Geldi kür.
dokuz yüz altmış aldım. Billemeyi sana atıyorum ben at.
on geldi. on geldi. Oyna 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 oyna. Kür geldi arkasına. Birleme geldi.
on aldım, on aldım, on aldım. Önüme tormenti açtım. Vurun abi. Z'den vurun.
Bir on geldi Hüseyin oynat. Sıkıntı yok.
Devam abi. Devam, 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 devam. Ulkun var. Aa, küp yemiş o ya. Yürü abi. Önüne doğru sür. Önüne doğru sür. Sür, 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 sür. Arkada kalan mercimek var. Mercimek D B'li malisli.
Kür geldi.
Bir onu aldım.
A C dolandı. Tamam.
Körüm. Mercimek düşmüş herhalde. Evet. Şu billediğim var abi. D B'si düştü. Ölürse öldü.
Körü de attım onlara.
Mercimek tekrar billediğim öldü. Önüne doğru oynayın abi. Z'den oyun. Aynı Z'den oynarsanız kill alırız. Devam abi. Güzel.
<clears throat>
Sür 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 abi. Üstlerine üstlerine sür. Hiç korkmayın. Sürün. Tamam. Bitti. Çok şey istemiş olacağım ama. on tane var flash olan varmış bende. İstemiyorum. Teşekkür ederim.
Kanka bir sana şey atayım. L R. Kitlenmeyin.
Bunlar toplu çıkacak abi.
Bence
Haberiniz olsun. Şu taşın arkasına bir gelin benimle. Gelin şu taşın arkasına. Gir abi oraya. Topluca çıkacaklar. Şimdi iki üç parça çıkacaklar. Hemen düşmeyelim. Gir abi taşın arkasına. Bekle.
Zaten soldan bir ekip daha geldi.
Acelemiz yok. Soldan bizim partiye daha gelmiş. Evet. Çık abi. Çık çık. Kapı önüne doğru çık çık çık. İleri doğru çık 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 çık. Çık abi çık çık.
İleri doğru torment açtım abi. Z G gelen varsa vurun. Kapı önünde böyle olur anca. Temple. Bu aa, kapıdan çıkan. Tuttunuz mu kapıdan çıkan? Birlemesini attım. Süperi düştü. Tek atacaksınız. Süperli o adam. Ha kapıdan çıkıyorlar abi. Kapıdan çık.
Kanka şeyden indiler. Tepeden indiler sağ taşın altından.
Torment, torment dokuz yüz altmış aldım.
Bir onda ben aldım.
Atak kırmalarını da verdim içine, atak kırmalarını da vurun abi. Vurun vurun vurun. Bizim agiler vurdu bile. İçinden geçti.
Kanka taşın dibindeler.
Ha, düşen.
Mageler var.
Güzel.
Sağ tarafta. Çabuk. Ben körleme körleme attım ben.
Ha Kalfite arkadan geliyor. Infiti. Infiti kaç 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 kaç.
Körleme attım. Yapıştır.
Önlerine torment açtım onların. on geldi on geldi on geldi.
Ben
Ben de attım onu da. Neyse önemli değil. Sür abi. Vadinin kapıya doğru.
Kür geldi.
Kapılar, kapının önüne doğru. Hep o öldü. Biz de biz de. Hepsi bizde kalsın abi. Vurun. Acımayın. Hiçbirine acımayın.
On geldi.
Torment aldım.
Abi neredesin sen?
Ben de C- süperliyim lan Mustafa.
Yetişemedim ya.
Beni tut, beni tut, beni tut.
Ah çekemedim.
On geldi.
Çektim çektim çektim.
Çok iyi abi. Çektiğin teşekkür ederim.
Rica ederim.
M K tek don aldım.
Ben de
M K tek don aldım. dokuz yüz altmış aldım. İçinizde asas var. Quick muik bir şey. Ha içi. Kapı önüne doğru. Kapı önüne doğru. Yürü abi yürü yürü yürü. Torment açtım önüme. Torment açtım önüme. Birlediğim süperli birlediğim. Tutamazsınız ki arada. Nerede kaldık?
Ben tekneni aldım oynat.
on aldım. Bizim makine gidiyor arkalarından abi. Arkalarından vuracaklar. Siz koşun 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 koşun. Dönüşlerine Torment'i açtım. Torment'i açtım. Vur abi. Vur. Bizim makine vuracak. Siz de vurun. Vur abi vur vur vur. İleri doğru sür. Şu kalan prest. Cumhuri. D B'si düştü. Çok iyisiniz. Yürü abi yürü yürü yürü. Kim çıktı? Ya bu bizim okçular niye çıkıyor? Torment'i açtım.
Abi ölmeyek diyorlar.
Torment'i açtım.
On geldi, on geldi.
Abi ölmek diye bir şey yok.
on geldi. Ölmeyek diyorlar yani.
Yürü abi yürü yürü. Memati var. Memati Ali mi? Mehmet Ali mi ne? D B'li Malis'te. Süperli yani o Mehmet Ali. Var yürü.
Hüseyin tekniğin geldi oynat.
Devam abi. Devam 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 devam. Şimdi Ali Okur kalkan takacağım anasını satayım valla. Onu takayım abi.
on geldi, on geldi, on geldi, on geldi oynat.
Bir onu da ben aldım.
Kür geldi.
Sür abi sür üstüne de doğru sür. Gene var
Zıplayacak varıyorlar, zıplayacak.
dokuz altmış geldi, dokuz altmış geldi.
atak kırmayı attım.
Tekniğin
Atak kırmayı attım.
Ah.
geldi kaç?
Onu aldım onu aldım. Ben ölmem korkmayın siz gidin. Onu aldım onu aldım.
On benden geldi.
Bir onu tekti kendim aldım. Mage beni bir tur oynat.
Varıyorlar zıplayacak.
Şu kafamdaki Varyor'a bir vursanız abi. Kafamda bir tane Varyor bak. Q U mu ne ya? Vurun şuna ya. D B'si düştü ya tek atacaksınız ya. Düştüler ya üstümüze. Ananı satayım.
Geldi on, geldi on. Hüseyin kaç. Hüseyin oynattım seni, oynattım seni, oynattım seni kaç.
Vur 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 topluğunu aldım.
Kaç, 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 kaç.
Topluğunu aldım. Vur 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 abi. Vur vur. Yukarı doğru. Ağacın dibine doğru sallayın. C C attı.
Hı. To Torment'i açtım vur abi.
Abi ne varsa yapıştır gitsin ya.
Galfit'in kafaya doğru. Galfit'in kafaya doğru. Ağacın üstüne Galfit'in ülkünün mülkünün üstüne doğru. Vurun abi ileri doğru. Acımayın vurun. Bir torment daha açtım işlerine. Vur abi tam işlerine düştüm. Aç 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 aç.
Ben tekten aldım kardeşim.
Yok ben oyna.
Oynat.
M K tekli onu aldım.
on geldi, on geldi, on geldi, on geldi.
Es kanka diyor. Eline sağlık abi.
On.
Bunlar büyük bir ihtimal dönecek.
Demek ki çıkanlar. Vur abi. Sen biz vurursak çıkamazlar ona. Dönemezler daha abi. O iş iptal yani. Vur abi vur vur. Vurun. Şu ırka baksana bizimkilerdeki. <laughs> Üzerine elli beş kişi var.
Arkamız arkamız.
Oo, arkaya geliyor ha.
Bakayım evet.
Ben, bence dön, hiç kovalama.
Döndüler bizim. Çok önden gitme Fatal. Bak tek demesinler yani. Ben senin için diyorum. Sıkıntı yok. Bir şey kaç. Tekten adam bakıyorum. Bu adam sağlam gelirse.
Okçu. Okçu ekip o.
O ne oğlum ne ara kayboldu. Bizim magele siliyor lan.
Ne geliyor kanka?
Dokunuyorlar lan magele.
Kanka arkadan bir ekip geliyor, dikkat edin. Arkamızda vuracaklar, arkadan vuracaklar sizi. Bak. Ben köşeden çektim. Dikkat edin.
Tamam bir mage daha al. Ay okçu daha aldım abi. Çek onları.
Kanka arkanızda. Ben burayı çekiyorum. Kıpırdamayın.
Çek
Arkalarından vuracağız, tamam mı?
abi. Çek hepimizi çek. Hepimizi çek.
Bak direkt duvar dibinde. Yapıştırın abi.
Belisa'yı da al. Yanına Belisa'yla ölmesin kimse.
Tamam.
Hı.
Bak karşıda.
Vur abi karşıya. Karşıya vur vur vur. Vur.
Bak içimizde asas var.
Torment
İçimizde asas var.
Fatal ölme. Ananı satayım yetmedi la Fatal'a.
on geldi, on geldi. Kür geldi.
Fatal çektim seni.
Ç- Çakıcı var çakıcı. Çakıcıyı bir tekleyin. D B içimizde bak çakıcı. Torment açtım içinize. Vur vur vur. Berlin'e vur. Berlin'e. Berlin'in süperi düştü. Berlin var bak süperli o adam. Düşsün o adam. Son attı. Tamam yürüyün abi yürüyün. Şunların önüne doğru. Bizimkiler sildi mi onlar da? Silmişler.
Abi deve düştü. Süper düştüğünü var ya hiç ite bite fark etmiyor.
Yok fark etmez süper.
Allah siliyorlar ya.
Kapı önüne doğru abi. Bizim kapı, onların kapı önü dolu. Vurun abi yukarı doğru. Saydırın. Z'den saydırın.
Kanka bir artı çalabilir miyim?
Toplu döndüm kardeşim hemen. dokuz yüz altmış aldım yanından oyna baba. Sü.
Aldığım adamlar da D C atın da gelsinler. Bu D C'si olmuyor.
Bu. Bakın.
Ses çok kötü gelmiyor değil mi? Yine iyi.
İyi güzel güzel.
Tamam devam o zaman abi. Gel abi gel. Kapı önünde oynama. Şimdi topluca düşecekler, bizi peşlemesinler. Bunlar kimi kovalıyor bizimkiler?
Gene bir şeyler peşindeler bizimkiler ya.
Yok geri döndüler. Dön. Adam yok la. Adamlar atıyor, parti gelmiyorlar la. Pa- parti mi beğenmiyorlar? Ne yapıyorlar ben anlamadım. Ha, biri geldi.
Bak mageleri şurada. Bak geliyor. Kanka sen gel, ölecek gibisin.
Torment açtım.
on geldi, on geldi. Rahat oyna.
Torment açtım açtım açtım. Torment açtım.
Bak mageleri çekti.
Senin yanına doğru geliyoruz abi, oyna. Philips'in kafasına doğru.
Philips.
Philips'in. Philips durma lan.
Ah. Philips'in canı fena çöktü ya. Sonra gel bakayım buraya.
Torment açtım.
Ah.
Onu aldım onu aldım.
Hmm.
Bak.
O D B'li Trankula. Trankula D B'li öldü o.
Kanka gel buraya bak, burada asaslar çoğaldı.
Ölmedi.
Ops gel bakayım sen de buraya.
Yürü abi yürü yürü yürü. Önüne önüne sürün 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 sürün. Torment düştü. Trankula ondan aldım, korkma. Devam abi. Devam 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 devam.
Bir on da benden geldi beyler. Oynatın.
Bak mage dibinde. Ma- bana oynayın. Mage dibimde.
Trankula D B'li.
Aldım.
Birlediğim D B'li abi vurursanız.
Kür daha geldi.
Bir on daha aldım. On daha aldım.
Bir on geldi.
Abi gelin yanıma.
Torment açtım önüme doğru. To- Şunlar vurun abi vurun. Torment açtım bak. Vurmazsanız olmaz. Vurun vurun. Onu aldım onu aldım onu aldım. Vur abi vur vur. Presleri. yirmi bir abi bak.
on geldi Hüseyin. on bende, on bende.
Süperli.
Kür geldi Hüseyin.
Torment artı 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 hop.
Süperli o adam. Torment açtım. Abi
Abi ölme, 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 ölme.
Kanka artı arkadan paketliyorlar beni.
Yürü. Bir on geldi, bir on geldi, bir on geldi.
Teklonunu aldım Çakır. Çakır teklonunu aldım. Şu, sen ölmezsin korkma da arkandaki şu Trankula bir şey var ya.
Benim elimi düşürüyorlar beyler.
Trankula'yı P'ni attım. Çakır Bey'le onun aldım onu aldım.
Kanka birisi ya şu okçuyu kesin ya.
Bir on daha aldım. Şu, şuna vurun lan artık. Valyor'u kesiyorlar. Valyor'lar Valyor'lar geldi lan. Bir atak kırma verdim onların kafasına. Bizimkiler çok ileride oynuyoruz. Biz buradayız, siz oradasınız.
Kanka şurada bir warrior var.
Valyor'a Malisini de attım. Vurun lan. Torment o adam düşürün artık ya.
La gelin lan üçlü beşli. <laughs>
<laughs>
Kanka neredesiniz bir çeksene.
Allah Torment de attım bir daha. Bak devaf da attım. Vurun artık.
Abi bu warrior'ı kesin artık.
Ben keseceğim ya. Vallahi ben keseceğim ya. Z R vuruyorum. Yemin ediyorum Z R vuruyorum ya.
Bak gene geldi çulluk. Beleş.
Aha Magirus Magirus.
Beleş N P.
Torment'i düştü.
Beleş N P çabuk.
Küp yedim, küp yedim.
Direkt kalk.
dokuz. Ben de küpledim.
Ölen direkt kalksın abi.
Hepimiz iki, iki preste küplü abi. İki preste küplü.
Dayanın beyler. Son beş saniye. Ölme, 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 ölme. Direkt on kaldırıyorum, ölme.
Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır.
Direkt on kaldırıyorum. Ölme, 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 ölme. on geldi. Çok öldük.
Ben de ben de uyandım. Açtım şeyinizi, tormentinizi kafanıza. Vur abi vur.
dokuz yüz altmış aldım, dokuz yüz altmış aldım, dokuz yüz altmış aldım. Kafamdaki piçin çocuğu D B'li. Solo B P bak. Solo B P. D B'li malisli. Vur ona. Birlediğim bak lan. Birlediğim oynayın ya.
Bak okçu var dibimde, manamı çekti ipne.
Teklonunu aldım. Korkma.
Kurtar beni.
Teklonunu aldım. Toplonu alıyorum.
Bir on geldi.
Toplonu alıyorum.
Geldi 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 oynama.
Aldım ben.
Kür gel.
Abi direkt cür alayım. Direkt cür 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 cür.
Ananı satayım. Beni oynattı. Beni oynattı. Tamam çok güzelsin abi. İşlerine bir atak kırma attım onları. Bir on aldım.
Abi çok iyi ya.
Bir torment açtım işlerine. Ölmeyin.
On bende, on bende, on bende, on bende geldi.
Ölmeyin. Ölmeyin.
Yürü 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 yürü. Yürü. Kürünüz
Vur abi.
Kör
geldi beyler.
Biz de, biz de
atacağım onlara.
Geldi yürü yürü yürü. Tekleri aldım natürel.
Natürel nerede?
Devam et. Natürel tekleri aldım. Ki geldi mi lan oradan bize? İyi savaştık da.
Önümüz var. Önümüz var. Gel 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 gel. Sür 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 sür. Preste. Preste. Anasını bana vuruyorlar Mustafa. Teklon al bana.
Hüseyin.
C C ile teklon istiyorum.
Hüseyin.
Tamam.
Hüseyin çok yerdesin lan.
Vur vur. İleride vur şu varlığa vur abi. Torment'i açtım. Edis geliyor kafanıza bak. Edis'in D B'si düş.
Ben körleme attım.
Süperli Edis'in. Sü- Süperli. Şuradan Z'den vurun lan abi. Aynı Z'den oynasanız düşecek adamlar. Natürel neredesin? Teklonunu aldım.
Natürel bize doğru kaç.
Teklonunu aldım. Yürü yürü yürü. Önünüze doğru önünüze doğru vur. Bob Marley var bak içinde. Bob Marley.
on geldi, on geldi, on geldi. Oyna.
Hop teklini aldım.
Yok nerede ki tek?
Aldım onun teklisini.
Abi bir şey söyleyeyim sana.
Evet. Dinliyoruz biz seni.
Tamam tamam devam devam.
Devam abi devam. Önünüzde adamlar var. Vur şunlara. Vurun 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 vurun.
Kür geldi beyler.
Şu birlediğimi on aldım on aldım on aldım on aldım.
Kür geldi. on hemen
Anladı. Ben aldım onu. dokuz yüz altmış aldım.
İşte.
Dön abi. Orada adam var. Fark et yanında vuruyorlar. Ya dön kapı önüne doğru dön abi ya. O da görev de saymıyor zaten şerefsizler.
Magi abi C C bir oynatır mısın?
C C mi?
C C Sugar.
Ha pardon.
Tamam.
Yok C C öbürü.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Suyun içindeler abi.
Aleykümselam.
Suyun içinde. Bizimkiler kovalıyor. Torment'i düştüm. Aleykümselam İlker abi. Torment'i düştüm abi. Vur abi. Vur vur vur. Aynı Z'den. Aynı Z'den.
Yalandan bir o dokuz yüz altmış geldi.
Trankula teklonunu aldım.
Of abi.
Alamadım la. Alamadım.
Bunu nasıl öldürdüler lan? Mage mi vurdu lan?
Kanka manayı çektik.
Yok la şeyde kalıyorlar ya. Yere vurmayla vur. Önünüze doğru Torment'i aç. Açamam. on al usta. on al.
dokuz yüz altmış geldi. dokuz yüz altmış alabildim. on dolmadı. on geldi.
Ya bu Mustafa'nın onu da hiç gelmiyor.
Bırak.
Ben anlamadım bu Mustafa'yı ya.
Efendim İlker abi.
Sesim geliyor mu?
Evet. Selamünaleyküm dedik ya abi.
Şey.
Mustafa'nın diyor mu onu hiç gelmiyor ya. Nasıl olacak bu iş?
Mustafa mı?
He.
Oynuyor ya yanımda ya.
Tamam işte ben de onu diyorum. O onu hiç gelmiyor onu.
Sesi mi?
on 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 K L var ya onu diyor.
Ha, ha, on, pardon attım onu.
<laughs> Yer var mı?
İlker abi ya.
Buyur abi ya.
Bu aralar çok fakirim abi. Kanadım bile bitti ya.
Torment düştü, torment düştü. On dönüyor. On döndü, on döndü, on döndü, on döndü. Rahat oyna. Sağdan mele geldi.
on benden geldi. on benden geldi.
Mele geldi. Meleğin üstüne atak kırmayı açtım.
Oyna kür geldi. Hüseyin gelsin.
dokuz yüz altmış aldım. Bir on daha aldım. Geri geri çık, geri geri çık Mustafa. Oradan çık, oradan bir. Oradan çık, bu tarafa doğru oyna.
Kanka arkası arkamızda var ha.
Mustafa onu al.
Lan.
O Adiyen ölme, onu alıyorum. Onu aldım, onu aldım, ölme.
Es attım ya.
Trankula tek diyeceğini alacağım abi.
Ben buradan kaçayım da.
Görürsem seni yakalasam. Arkamızdan gelenler abi. Umut şu karın kafasına doğru. Torment'i açtım. Vur abi Z'den.
on geldi.
dokuz yüz altmış aldım. Siz arkayı mı kovalıyoruz, önü mü kovalıyoruz?
dokuz yüz altmış
Biz onu anlamadım ki. Önü kovalıyoruz o zaman. Arkamızdan gelenler değil.
Kanka vurun şunu.
Dön abi.
Son bir vuruş. Heh, birisi vurdu.
Ben görevleri almamışım. Bir görevleri alayım.
Yürü yürü yürü. Önümüze doğru yürü. Trankula dikkat et kardeş. Tek donunu aldım ben senin bir.
Hop. Kanka bir guardiyanı bir tur çekme de bir görevleri alayım.
Ha pardon, kusura bakma.
Estağfurullah.
Dön abi. Geriye dön. Dön. Geriden geliyor bak. Geriye dön abi.
Arkamız dolu. Arkamız felaket dolu.
Dolu abi. Dön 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 dön. Dön. Ananı satayım.
Çekebilirsin.
Arkadan geldi.
Taşın içinde adam var.
Torment açtım kafasına.
As okçular var. Şurada bir alır mısın kanka?
Atak kırmalarını da açtım.
Çok kalabalık var.
Atak kırmalarını da açtım.
Geldi.
Torment'ten açtım ondan. Körüm şu an. Hiçbir şey göremiyorum.
Kanka bana da şey lazım.
Ve yeri git benim kafamdalar. Benim kafamdalar.
Aldım onu. Aldım onu.
Ah, ben öldüm galiba.
O.
Ah
Beni bir çek.
Yaptım.
Beni bir çek.
kurtardım.
Çabuk beni. Beni çek.
Hüseyin oynattım.
Beni sal.
Çeke.
Beni çek.
Oynattım. Bana geldi.
Beni sahip çek.
on on
Kanka.
Beni sahip çek.
geldi Hüseyin. Geldi Hüseyin.
Beni sahip çekin. Beni çekin. Öldüm oğlum.
Yok, daha fazlasını yapamam.
O da ölmüş gerçi.
Kanka yanıma çektim de asas vardı o yüzden.
Tamam, sıkıntı yok ya. A- Adam sana bir mi? Bir parti üstüme çullandı. Öldüremediler. O üç kere onu aldın. Üçünü de öldüremediler.
Sana bir şey diyeyim mi? Hüseyin, senin orada iki kere on K dönmesi var ya, büyük iş yani, ben sana söyleyeyim.
Ha- Harbiden iki kere on K döndü.
Kanka,
Yıkılmadım, gördün mü?
kanka sen körü, körü yiyince adamların içinde buldun kendini bir anda.
Büyük iş, büyük iş.
Kapının önüne gel abi. Kapının önüne gel. Bizim kapının önüne gel.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek,
Mage topla abi. Burada adamlar var. Topla abi.
<laughs>
Çek.
beni çek.
Kuvvetini çek. Kuvvetini çek, ölmesin. Ha. Gel abi gel gel. gel. Trankula'nın kafaya doğru. Trankula'nın kafaya doğru. Oynayın abi. Yürü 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 yürü. Önümüzde de bak. Bizimkiler kovalıyormuş gibi yapıyor. Yürüyün.
Apaceniz yok biliyorum ama çok uzaktayım arkadaşlar. Yetişmeye çalışıyorum.
Uzak.
Kabul etmiyorum abi. Böyle Priest olmaz.
Arka geliyor kanka, bizim ton öldü.
O zaman sen varyoru bana
Önü, önümü çok
Vardı.
vermiyorsun. Ben varıyor oynuyorum abi.
kalabalık. Önümü çok kalabalık. Torment'i açtım.
Kanka zıplıyorlar, varıyorlar var.
Açamadım. Ananı satıyor.
Sen gel buraya.
Oha, ne oldu lan?
Kanka durun. Ton atın, hepiniz ton atın. Atın atın ton atın.
Önce yani tamam tamam kardeşim. Niye böyle amına koyayım?
At ton, at ton çektim, at ton. Gözükmeyin abi, at ton. Arkalarına çekeceğim.
At ton bekle abi bekle. On ton bekle. Arkasına çek çekme gel. Şu D C'de olmayanlar da bir D C'ye gelirse sevinirim. Alttan atıyorum.
Kanka hazır olun. Geliyorlar üzerimize, beni gördüler.
Geliyorlar.
Ben bir unt alabilir miyim Priest kardeş?
On aldım, on aldım, on aldım.
Lan sen var ya adamsın.
Öldüm, öldüm.
Bu Osman sattı mı şeyi, okçuyu ya?
Acil çek, acil çek. Ölmeden. Bir dokuz altmış.
Mageler var. Yapıştırın.
Bir on aldım, on aldım, on aldım, on aldım.
on döndü, on döndü, on döndü. on
Tamam bizim Geniye mageler, Geniye, Geniye mageler vuracak. Dön.
aldım.
Bir toplu dönsene Mustafa.
Atak kırmalar da verdim. Vurun, rahat oynayın abi. Enerji var, enerji.
Enerji. Hadi bakayım gençler.
Vur abi şu enerjiye vur, enerjiye vur, enerjiye vur. Süper değildi o adam. Öldü mü?
Elinize sağlık kanka. Kolay gelsin.
Eline sağlık abi, gidiyorsun.
Kerem mi gidiyor?
Yok.
Ha yok ben nereye gideceğim, ben buradayım. Bizim şey var lan. Bir okçu var.
Dehşetim gelsin yapar.
Dehşet kankamız var. Burada mı o?
Gel Helenik yanar Helenik.
Ses geliyor mu?
Bak bir dakika.
Gel gel.
Geliyor.
Geliyor. Şeyin, e, Hüseyin'in ses niye bana az geliyor ya?
Mikrofon şey, onun sesini açsana.
Açık sonda.
Parti attım.
Oo, o ne lan?
Anam önümüz, önümüz, önümüz. Torment'i açtım.
on aldım, on aldım, on aldım, on aldım. Hüseyin Kürün gel.
Ben on aldım. Bir daha on al abi. on aldım ben.
Alamam.
Alamadım lan.
Abo.
Abi alamam. dokuz yüz altmış geldi.
Oğlum. Bizim magire de vurdular. Magi abi çek beni.
on geldi.
Beni çek.
Kür geldi.
Belisay çek.
dokuz yüz altmış gel.
Kanka kurtar beni. Arkandayım, kurtar. Asas var içimde.
Oğlum neredesin? Neredesin?
Aldım tekten aldım öyle ama
Arkandayım. Arkanda.
Gör, aldım aldım aldım.
aldım.
Arkanda.
Tekten aldım ben. Yürü abi. dokuz yüz altmış aldım, ölme.
on geldi, on geldi.
Tek donunu aldım yine.
Kanka dehşetimi çeker misin Mali?
Bir çekiyorum.
Kira vur oraya, torment açtım. Gerizekalı ya. Bak, Bayıyoru kapatıp canı sanıyor. Aşağı doğru abi. Bizimkiler bak kapışıyor bizden hele aşağıda. Düş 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 düş. Çabuk tut. Çabuk çabuk düş. Şu bizimkilerle birlikte oynarsak.
Hüseyin'in sesi sıfır bende. Sizde normal mi?
Sahiplerini bir şey
Hüseyin'in sesi az. Aynen bugün az yani. Niye az onu da anlamadım.
Değil mi?
Hala az Hüseyin.
Kanka ben ben bir görev
Abi sıkıntı
Bana
verip geliyorum.
var.
Siz kapışın, ben görev veriyorum.
Torment'i açtım.
Bağırma lan milletin içinde.
Monte D B'li Monte M K tek donunu aldım kardeş. İnşallah ölmeyeceksin.
on geldi.
Ölmedin.
Kür geldi, kür geldi, kür geldi.
Toplu aldım. İlker abi ölme.
Hüseyin sen de
Öldün anasını. dokuz yüz altmış aldım. Çık geri çık. Bir tur geri çık.
Aman akım hep pot verip pot verip verip duruyor, canımı sıkıyor ya.
on geldi, on geldi.
on aldım, on aldım Mustafa ölme.
Kür atamıyorum.
Mustafa tek donunu aldım, aldım, aldım.
Baba, kür atamıyorum, kür atamıyorum.
Bir dokuz yüz altmış daha aldım.
Kür atamıyorum, kür atamıyorum.
Hepsini başa tutsun.
Dediler kardeş.
Aldım da yok. On bir daha on yok.
Üstüme üç.
Buna.
Öleceksin sen aga belli.
Yok lan telefonu. Dedim dedi bir şey konuşun bir şey.
Benim mi?
Mageler mageler. Of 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 of. Tom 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 tom
Selamünaleyküm.
Ali
abi.
Aleykümselam.
Beni çeksene. Bir daha çek beni.
Neden daha iyi biliyor o zaman? Bir K bir K vuruyor lan. Hmm.
Tamam. Bir C C al Mustafa acil.
Alamam ki ben orada değilim çünkü.
C C'yi de çeksene abi Unne Şıngır'ı.
Uy.
Şıngır şıngır. Unne Şıngır.
A C C M C yok.
Aleykümselam. Devam abi devam.
Ben
Ne yaptın dayı?
Sudalar sudalar abi.
geliyorum iki saniye.
Bu mage ha. T P mage gel gel çek. Kes bunu.
Suya git abi suya git suya git. Su şuradan kill al. Kill al.
Kanka seni çektim.
Vurun.
Ah kaç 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 kaç.
C'nin kafasına doğru. Ben taştım bak. Nicer. E, başkanı var.
Oğlum bana
On geldi, on geldi. On.
çık çık geri çık geri çık çık geri çık.
Kanka seni çektim de beni hellesene be.
Onu aldım onu aldım. Onu aldım.
Sana zahmet.
Neredesin? Çok uzaktasın bizden.
Sen ne yaptın hocam?
İyi abi sen ne yaptın dayı?
Ne yapayım?
Valla.
Oyuna giriyorum.
Savaşıyoruz abi ya.
Ay.
Ha?
O ne la?
Aman aman.
Çakır abi yanına topla Çak abi. Oradan bir gidelim.
Tamam. Ben istersen ben kaçayım, ondan sonra toplayayım sizi.
Olur olur.
Çünkü göze batmamamız lazım.
Vallahi topla.
Artı A C. Oha. Adam nereden vuruyor biliyor musun? Yani yüz metre ileriden bana skill atıyor.
Var diyor değil mi?
Yok be şey asas.